Mikro ifadelerden neden daha fazla insan bahsetmiyor, anlamıyorum. Her zaman söylediğim gibi, seni tanıyorum çünkü hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Duygu ve düşünce okumak için gizli silah gibidir mikro ifadeler. Onun hakkında hiçbir bilgi olmasa bile konuşurken kelimeleri kullandığı anda saniyenin çok kısa bir anında yüzünüzde beliren, istemsiz, küçük hareketleri yakalamak onun hakkında her şeyi anlatır. Birisi duygularını saklamaya çalışsa bile gerçek duygularını ortaya çıkarırlar. Düşünsenize, birinin öfkesini veya sevincini saklamadan önceki o anlık ifadeyi yakalıyorsunuz. Bir dahaki sohbetinizde hızlı kaş kaldırışlarına, dudak kıpırdatmalarına veya burun kırışıklıklarına dikkat edin. Bu küçük ipuçları, birinin heyecanlı, sinirli veya kararsız olup olmadığını size söyleyebilir. Süper güç sahibi olmak gibi bir şey. Bu küçük sinyalleri fark etmeye başlayın, göreceksiniz insanları çok daha iyi anlayacaksınız. Mikro ifadelerde ustalaşmak ve etrafınızdaki dünyanın şifresini çözmek için takipte kalın.